TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Casper'ın yeni telefonu VIA V altıyı inceliyoruz. Ee, Ekonomik Snapdragon dört yüz on yongasıyla geliyor. Bakalım nasıl bir performansı var.
Murat, üç tane Casper modeli geldi arda arda piyasaya.
Evet.
Kısa bir ara verdiler galiba, değil mi? Şöyle birkaç ay.
Minik bir ara verdiler, evet.
Şimdi V altı ile yine gündemde Casper.
Hı hı, gündemdeler. Evet. Şimdi Hamdi, e, bunlar e, biraz zor bir arenada mücadele eden telefon tipleri. Çünkü ne oldu? Bu işte hani şeyin hakkını vermek lazım. Bu arenayı açan General Mobile Discovery oldu. Herkese orada işte bin lira altında telefona ne kadar ilgi olduğunu gösterdi.
Hı hı.
Herkes de arka arkaya girdi o segmente ama evet, şöyle bir şey oldu.
Üşüştüler ondan sonra. <laughs>
bin liraya yakın bu sefer markaların telefonları gelmeye başladı.
Hı hı.
Sonra o markalar bin liranın altına girmeye başladılar. E işte bugün ne diyoruz? Zenfone diyoruz mesela Asus'un. Onlar hep bin liranın da altına indiler.
Doğru.
Şimdi rekabet çok fazla burada. Dolayısıyla iki bin on beş yılında ben şeyi gördüm. Hani artık bu telefonlarda da e, bir böyle kalite çıtasını yükseltme trendi var.
Hı.
Yani işte ucuzuz kardeşim, daha ne istiyorsunuz anlayışı yok. E,
Zaten yeni nesil işlemcilerle falan geliyor artık hepsi.
tabii e, onun dışında hani üst seviyelerde görmeye alıştığımız bazı özellikler geliyor. İşte bir Casper'ın bu V altısında da o trendin etkilerini görüyorsun. Hem tasarım olarak hem de içi olarak. Şöyle içine bir bakayım istersen. Bir defa Snapdragon dört yüz on var.
Hı hı.
Ee, biliyorsun o altmış dört bitlik varyant.
Doğru.
Ama bunda şey yok şu anda. Android beş sıfır yok.
Hı hı.
O yüzden hani şeyler otuz iki bitte çalışıyor. Her şey otuz iki bitte çalışıyor.
Tamam.
Ee, bir nokta iki gigahertz'den dört çekirdeği var. Yani çok böyle uç performansta bir ürün değil.
Hı hı.
Yani şöyle benchmark'ta yarıştırdığın zaman mutsuz olursun bu yongasını, e, yonga setini.
Tabii.
E, ama ne var? Bak mesela bu segmentte artık iki gigabayt bellek var.
Hı. O önemli.
Bu her şeyi değiştiriyor.
Doğru.
Yani bütün kullanım deneyimini, akıcılığını çok ciddi etkileyen bir şey. Burada e, ben şeyi tercih etmezdim. Yani işlemci iki olsun, bellek bir olsun, RAM bir olsun.
Hı hı.
Kesinlikle kabul etmezdim.
Ya geçen sene aynı dönemlerde bir gigabyte sın- şeydi, standarttı bu seviyedeki ürünler için.
Evet. Standarttı. Şimdi hep iki, ikileri görmeye başladık bu bin lira altı telefonlarda ve ciddi bir katkı sağlamış bunlara.
Doğru.
Ee, on altı gigabayt kendi depolaması var, hafızası var içinde. Artı micro S D de takabilir, e, kart da takabiliyorsun buna.
Hı hı. Şu arkası açılıyor.
Kapağı, kapağı açılıyor ama hiç açıldığı izlenimini vermiyor. O güzel olmuş.
Evet.
Artı bak bu arka kapağın da hissiyatına dikkat et.
Hı hı. Şöyle deri hissi var ama plastik yani.
Deri hissi veriyor. Değil. Tabii plastik ama güzel yani elinden kaymıyor.
Şu yanlar metal.
Yanlarda metal. Bunlar böyle birleşince sanki kapak çıkmıyormuş gibi gözüküyor. Bu güzel bir şey.
Hı hı.
Hani tok da dikkat ettiysen.
Evet, hiç oynamıyor falan öyle bir.
Zaten şunu söyleyeyim. MicroSD'yi ve SIM kartını taktıktan sonra bir daha açmayacaksın. Çünkü pili değişmiyor.
Hı
iki bin dört yüz miliamperlik pil sabit.
hı. Hı.
Ee, skorlarına bakacağız daha sonra. dört G var. Artık hani, e, iki bin on beşte dört G görüyoruz telefonlarda. O bir Standart oluyor. E, kendisi şu anda bu, bunun bir de X modeli var. Bu beş inç olan model.
Hı hı.
Bir de beş nokta beş inç olanı var. Bence yani şunun bütün hani baktığın zaman şöyle bir karşısından bu ideal gibi gözüküyor. Bana öyle geldi. Hani beş buçuk inçini pek aramazdım şahsen.
Evet.
Gorilla Glass üç var. Bak mesela yine bu da e, camındaki kalite e, Gorilla Glass üçe çıkmış.
Hı hı.
Ve dikkat ettiysen I P S panel. Renkler çok iyi. Parlaklık iyi.
Ekran çok iyi, evet. Ya şöyle hemen alıp açtığın anda seni iyi bir ekrana baktığını hissettiriyor.
Evet. E, işte şu boşluksuz dediğimiz tipten artı yedi yüz yirmi p.
Hı hı.
Hani orada sonuçta düşük bir donanım olduğu için yedi yüz yirmi p'de kalmak bence akıllıca olmuş. Onun yerine ekranın diğer özelliklerini vermişler, e, arttırmışlar.
Mantıklı, evet. Hı hı.
İşte açıları açıları her şeyi gayet güzel, parlaklığına kadar. E, telefonun en iyi noktalarından bir tanesi kesinlikle ekranı. E, şöyle devam edeyim. on üç megapiksel sana bakan, e, arka kamerası, sana bakan öz çekim kamerası beş megapiksel.
Hı hı. Tamam.
Konuşacağız onu daha sonra. Full H D video çekiyor. E, Bluetooth dört sıfır var. Wi-Fi A C ve Dual Band yok.
Hı.
Onlar, e, kırpılmış. E, iki bin dört yüz miliamper olduğunu söylemiştim. Fiziki olarak yüz on dokuz gramla hafif bir telefon. Çok hafif, tüy gibi bir şey.
Hafif. Evet, hemen eline aldığında hissediyorsun yani.
yedi milimetre kalınlık olarak da bir, e, artık hani bu iki bin on beşte yedili rakamlara hep söylüyoruz.
Hı hı.
Bunlar artık olması gerekenler zaten.
Yani dokuz o, yani on civarı, dokuz civarı hani biraz e, kalın diyoruz ama yedi artık standart olmuş durumda, evet.
Hı hı. Bunlar standart, yani inceliği güzel.
Hı hı.
Fazla işte üstünde başında fazla zaten bir şey yok. Hoparlör arka alt tarafta standart bir ses çıkartıyor.
Hı hı.
Yani öyle çok mucizevi bir şey beklemeyeceksin. Elinle de kapatmayacaksın tabii orayı.
Tabii.
Ee, şurada yan tarafında düğmelerini görüyorsun.
Hı hı.
Ee, şöyle hemen grafik, yani G P U tarafına geçelim. Adreno A, e, üç yüz altı var bunda. dört yüz megahertz hızında çalışıyor. Ee, bu da hani yedi yüz yirmi p'ye göre baktığın zaman, tabii genel olarak baktığın zaman bu da işte aynı dört, e, işlemcisi gibi daha zayıf tarafta kalıyor ama yedi yüz yirmi p'yi çalıştırmak, e, zorunda olduğu için, e, oradan kurtarıyorsun biraz.
Hı hı hı.
Benim, e, testlerimde M H L ve O T G çalışmıyordu.
Hı hı.
İkisinden sonuç alamadım. Şimdi genel olarak, e, bunlar içindeki özellikler. Kullanım deneyimlerine bakalım biraz. Şimdi öncelikle performanstan başlayayım. Bütün benchmarkları bunda da yaptım.
Hı hı.
Mesela daha önce, e, biz burada şeyi incelemiştik. Escort'un Joy'si falan vardı ya. Onlardan falan bunun, bunun performansı düşük.
Hı.
E, normal çünkü zaten işlemcisi bir nokta iki gigahertz ve dört çekirdek.
Doğru.
İşte bu M T K'nın sekiz çekirdekli iki gigahertz'de çalışan, e, işlemcilerin haliyle gerisinde kalıyor.
Normal, evet.
E, burada da işte Snapdragon'u görüyorsun. Orada M T K'dan vazgeçilmiş.
Hı hı.
E, bunun sonucunda mıdır? Ona hani tam böyle nokta atışı yap-, yorum yapamayız ama ısınmıyor. E, yani aldığımız dereceler gayet iyiydi.
Hı hı.
Hani tabii ki bir noktası her zaman olduğu gibi sıcak ama orada da bile otuz altı derecelerde.
Hı.
Ama genele baktığın zaman gayet serin çalışıyor.
Tamam. Ya biraz tabii ki gigahertz'inin düşük olması buna bayağı katkı sağlıyordur.
Tabii. E, Şöyle akıcılığını da şu senin sana bakan işte menüyü görüyorsun.
Yok, akıcılıkta hiçbir şey yok.
Hiçbir sorun yok artık yani e, zaten şöyle bir nokta iki gigahertz falan bunlar da düşük hızlar değil.
Tabii.
dört çekirdek az değil. Bu, bu, bu arayüzü çalıştırmak iş değil artık.
Hı hı.
Yani o yüzden hani onu böyle övüne övüne de anlatmaya gerek yok. Böyle çalışması gerekiyor zaten bunun.
Doğru.
Oradaki dediğim gibi günlük kullanımda senin e, etkileyen şey RAM'in miktarı. O da iki gigabayt yeterli. Şimdi içindeki e, kullanılan bellek yüz kırk üç megabaytlar seviyesinde yazıyor. Ekrana vereceğim zaten.
Hı hı.
E, yani şöyle söyleyeyim. E, okuyor pardon. E, çok hızlı bir S-, micro S D kart var diye düşün bunun içindeki dahili hafıza için. Performansı o kadar.
Hı hı.
Daha işte yine şey, hani bunlar da çaktırmadan kısılan yerler fiyatının düşük olması için. Ee, şöyle bir artısı var, her zaman söylüyoruz ya, içine micro S D taktığın zaman, e, ondan gayet güzel <laughs> eşleşiyorlar, telefonunu yavaşlatmıyor.
Yani iyi yönünden bakmak gibi bir şey var.
Evet. Ee, ama hani söyleyelim, sonuçta bir açılışı kapanışı bir S altıyı yanına koyduğun zaman anlıyorsun ki, e, yavaş olduğunu ama günlük kullanımında çok bir şey etkilemiyor seni.
Hı hı. Doğru.
Zaten U S B iki sıfırla bağlıyorsun. E, bilgisayardan bir şey aktarırken ya da bilgisayara aktarırken onun hızıyla limitlisin.
Hı hı. Ya zaten yani açmayı kapamayı da kaç kere yapıyorsun öyle düşüneceksin bir yandan da.
Hı hı. Ee, bunun haricinde oyun performansı, e, şöyle söyleyeyim. Mesela Asphalt sekizin en yüksek ayarlarında oynarken diyorsun ki bu daha hızlı olmalı. Ee, orta seviyeye alıyorsun Asphalt sekizi, tamam şimdi oldu diyorsun.
Hı hı. Hı.
Ama yüksek hızında da ba-, dalıp gidebilirsin, o ihtimal de var. Ama hani ortada ben daha rahat ettim. Gözüm aç-, akıcılık, o akıcılıkta rahat etti diyeyim.
Hı hı. Tamam.
Ee, Modern Combat beşi falan da oynadım. Düzgün çalıştırıyor. Çünkü dediğim gibi yedi yüz yirmi p. Bu Full H D olsaydı bu G P U mahvolurdu.
Hı hı. Tabii ki canım.
yedi yüz yirmi p'yi kaldırıyor. Ee, ama oyun makinesi değil tabii ki. Yani oyun için daha performanslı şeyler, çözümler bulabilirsin. Ama bak şey için bir şey demiyorum.
Hı hı.
Mesela sekiz çekirdekli olsaydı hayatımızda ne değişirdi bu? Benim hayatımda bir şey değişmez. Yani şunu, şunu alıp yani bunun üzerine sekiz çekirdekli alsaydım bir şey olmazdı.
Tabii ki.
Ama, e, şey değişebilirdi mesela bir telefon, e, bir kullanıyorsun, ikiye geçtin, fark edersin.
Hı hı.
Hatta iki kullanıyordun, üçe geçtin. Onu üç gigabayt RAM'e geçtin, yine onu da fark edersin.
Hı hı.
Çünkü ça-, aynı, aynı anda çalıştırabildiğin şeyler arttı ve bunlar nasıl çalışıyorlar?
Doğru.
Performansını düşürmeden işte çok seri çalışıyorlar.
Hı hı.
RAM'in katkısı oradan kaynaklanıyor. E, bunun da seriliği gayet yeterli. Yani oraya takılmasınlar ama tabii sen arkadaşlarına benchmark yarıştırıyorsun. Adam işte M T K'lı sekiz çekirdekli bir telefon almış. O seni geçiyor tabii ki de.
Doğru.
E, ama onun dışında günlük kullanımında bir sıkıntı yok. E, çok fazla yazılımla ilgili bir şey söylemeyeceğim çünkü fazla kurcalamamışlar. O da iyi olmuş.
Şeyi güzel yapmışlar Murat. Daha önceki Casper modellerinin arayüzünden daha iyi bu.
Hı.
Güzelleştirmişler yani o menülerdeki küçük ikonlar vesaire falan.
İkonlarla oynuyorlar zaten.
Yani e, Casper birazcık daha ince ayar yapmış.
Hı.
Daha önceki modeller demişken o sendeki bir, yani senin incelediğin M T K'lı modelde bir Android e, beşin doğum sancıları var değil mi?
Tabii tabii çıkmış yani hatta. Ben gerçi indirip şey yapamadım. Via V beşte Android beş geldi diyorlar.
Hı.
O da önemli bir gelişme aslında. Çünkü biz incelerken o zaman şey demiştik. Hani gelir mi gelmez mi bize sormayın demiştik.
Nereden bileceğiz? He. Aynen. Hep onu söylüyoruz.
Ee, yani hani diğer böyle bilindik büyük markalarla neredeyse aynı zamanlarda geldi bir yandan bakarsan.
Hı hı. Evet.
Hani Casper'ın hanesine artı.
Hı.
İnşallah diğer modellerine de yapar.
Ya şöyle e, ona gelmesi işte buna da geleceğinin sinyali olarak yorumlanabilir. Demek ki birileri arkada bunun için çalışıyor.
Yani evet. İşte de- devamı gelir inşallah.
Evet.
Çünkü bu önemli bir şey sonuçta.
Öyle. dört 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 de. Tekrar söyleyeyim şunu bunun içindeki.
Hı hı.
E, ayarlar tabii ki Türkçe. Hani arayüz e, düzgün.
Tabii.
Ben hani bir yamuğuna rastlamadım o konuda.
Hı hı.
E, ayar olarak mesela ne bileyim şey var. E, ekranın standart ayarı yerine canlı da yapabiliyorsun. Biraz kırmızıların vesaireye birazcık e, ekstradan can geliyor.
Hı.
E, onun dışında çok fazla ayarı hani bildiğin standart ayarların dışında çok fazla ayar göremedim. E, ihtiyacım da zaten çok fazla olmuyor açık söylemek gerekirse.
Doğru.
E, sesi soluğu bunun normal bir telefon. Hani orada ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Ha, kendi sesi çok fazla çıkmıyor, o ayrı. E, bir de şeyi kapatma riskin çok fazla arkada hoparlör çıkışını.
Hı hı.
E,
Peki Murat, pil ömrü nasıl gidiyor?
pil ömrü değişmiyor.
iki bin dört yüz hani ortalama yani değer olarak baktığında, çünkü üç binlere falan hani alıştık biraz.
Evet. Hı hı. E, şimdi oyun oynarken dört saat.
Hı.
Tam parlaklık. Yine tam parlaklıkta film beş saat yirmi dakika. İyi. E, P C Mark'ta da dört saat kırk dört dakika.
Hı hı.
P C Mark'ta iki test yapıyorum. E, ikinci testte iki yüz lükse kalibre ettim parlaklığını.
Hı hı.
Çünkü parlaklık en çok, e, yiyen kalem.
Doğru.
Onu ayarladığım zaman dört kırk dörtten altı kırk üçe fırlıyor.
Hı.
Yine iyi oluyor.
E iyiymiş değerler. Benim beklediğimden daha iyi çıktı.
İyi çünkü şunu da unutmamak lazım. E, bu sonuçta yeni nesil bir Snapdragon kullanıyor.
Doğru.
Güç tüketimi ona göre.
Doğru.
Artı işte iki gigahertz'de çalışmaması, işte sekiz çekirdeğin olmaması vesaire.
Fark ettiriyor. Hı hı.
Yani çekirdeklerin uyku modunda olması diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
E, hepsi fark ettiriyor. Ve olan pilini daha yüksek kullanıyorsun. Ha, şu var işte P C Max'ta bir de hani skor alıyorsun. E, o skor düşük. Hani bir e, bayrak gemisi telefonların süper altında.
Doğru.
Ama işte günün sonunda sen pil süresine bakıyorsan pil süresi iyi. E, çünkü çok harcayacak bir tarafı yok. Telefonun e, şeyi gücü düşük.
Hı hı.
Yani iç özellikleri düşük. E, olan özelliklerde zaten pile optimize. Yani elinden geldiği kadar yeni nesil olmasının da etkisiyle.
Hı hı.
E, işte böyle güzel sonuçlar çıkıyor.
Ya benim beklediğimden daha iyi geldi açıkçası. Öyle söyleyeyim.
Hı-hı.
Yani daha böyle iki saatler, üç saatler ama demek ki biz bir önceki nesil kafamızda kalmış ortalamaları.
Ben de daha düşük bekliyordum açık söylemek gerekirse. Evet. Hı-hı.
Onları da güncellememiz gerekecek.
Evet, bu yani bu, bu rakamlar iyi. Ha, oyun yine günün sonunda dört saat. Sana e, yine bunu hep aynı örneği veriyorum.
Hı hı.
Çocuk sussun diye verdin telefonu, geri aldığında pilin bitmiş oluyor.
Pili bitmiş olur. Doğru.
E, o yüzden öyle o kullanım için çok uygun değil.
Çocuğu zaten dört saat susturabiliyorsan telefonla iyi, <laughs> iyi yani.
<laughs>
Gene o da artı hanesine yazılır.
Bunun işte şeyini kısarak, ekranını kısarak o dört saatte biraz daha iyileştirebilirsin.
Hı hı. Doğru.
E, çünkü P C Mark testinde bak nerede dört kırk dörtten altı kırk üçe çıkarttım.
Hı hı.
Sadece Parlaklığını iki yüz lükse getirerek. E, onu da tabii ki ölçüm cihazıyla yapıyorum. Yani gözümle onu anlamam mümkün değil.
Tabii.
Ee, ısınmadığını söylemiştim. Hani bu testler sırasında e, ılık telefon. Hani ısınmıyor derken serin çalışıyor değil, ılık.
Hı hı.
E, ısın, sıcaklık hiçbir zaman e, anormal seviyelere çıkmıyor. Şimdi geriye kaldı fotoğraf. Fotoğrafta da e, yine iki bin on beşin telefonlarında mesela Joya için de aynısını söylemiştik.
Hı hı.
Bir kalite artışı çok net gözleniyor. Bunda da aynısı geçerli. E, ben çektiğim fotoğrafların netliğinden falan memnun kaldım. E, ışık olduğu sürece gayet memnun kalırsın.
Hı hı.
E, örnekleri de zaten göstereceğiz. E, bir tek şey yaşadım ama hey, muhtemelen benim elimdeki telefon yüzünden oluyor bu. Sol üst köşede bir böyle e, istemediğim bir fluluk var fotoğrafların.
He.
Özellikle bir şeyler oldu zaten. Bu gökyüzüne tuttuğun zaman bir şey belli olmuyor. Bulut boşluk çekiyorsun da kareyi tam doldurduğunda anlaşılıyor sol üst köşede bir sorun oldu.
Hı hı.
Benim elimdekinden kaynaklanıyordur. Bu tip şeyler genelde öyle olur çünkü. Bu sample üründen herhalde.
Sensöründe falan mı acaba? Yoksa şeyde mi?
Belki bilmiyorum ya da işte lensinden mi nedir ne bileyim.
Hı hı.
Ee, onun dışında gece performansı zayıf. Yani f iki nokta iki demiş Casper ama ya gece şeyi hissediyorsun. Şöyle yapıyor daha doğrusu. Mesela video çekiyorsun gece. Işık yetmiyor. Işığı enstantaneyle almaya çalışıyor. Videoda o tehlikelidir çünkü artık şey ağır çekim olur. Ee, bunu yapmazsan ağır, e, normalde hızımı koruyayım dersen e, bu sefer de I S O ile ışık almaya çalışırsın.
Hı hı.
Bu sefer oradan batarsın. Yani bunların hepsinin gece performansları biraz şey, e, zayıf, ortak zayıf noktaları. E, yapacak çok fazla bir şey yok ona. E, biraz yani zaten zifirde hani çekmiyoruz.
Doğru.
Hani normal S L R'nin de zorlanacağı bir şey. Yani ortamın biraz yani karanlık da olsa ışık olması gerekiyor ortamda.
Hı hı.
E, esas performansını gündüz veriyor. Çok e, gayet memnun kaldım. Geçen senenin iki bin on dördün orta segmentlerinden kesinlikle ileriye gidilmiş.
Güzel.
E, bunun dışında söyleyeceğim hani rakiplerle kıyasladığın zaman tabii ki de geriye kalıyor fiyatı. K D V dahil sekiz yüz elli lira.
Hı.
Şimdi bin liranın altında kalmayı başarmış. Biliyorsun Casper'ın daha önceki... Casper şunu iyi yapıyor bak. Bir, bu, sonuçta bunlar etiket üstüne vurdukları, kendisi burada üretmiyor.
Hı hı. Tabii.
Ama Casper'da bu ürünleri kim seçiyorsa iyi ürünler seçiyor. Biz hiç o konuda e, bir itirazımız olmamıştı.
Cihazlarda kendisinde bir problem yok. Evet.
Evet ama her tabii tabii tasarımları iyi telefonlar seçiyorlar.
Tasarımları da iyiydi. Şeyleri de iyi. Hı hı.
Ama fiyatı kim koyuyorsa işte orada <laughs> biraz sıkıntı var. Çünkü e, hep Casper'ın ürünleri mesela bin küsürü geçtiği anda, bin liraya geçtiği anda evet ayrılıyor.
Bir miktar diğerlerinden yüz lira falan pahalı kalıyor. Evet.
İşte oradaki sorun şu, hem rakibinden birazcık pahalı kalıyorsun ama işte bin lira çok tehlikeli.
Evet.
Orada durmayacaksın. Orada çünkü markalar var. İşte bugün Z iki bile bin üç yüz liralara alınmış, alınabiliyor.
Doğru.
Ee, hala G iki alınabiliyor.
Hı hı.
Ee, bunlar iyi telefonlar. Daha Lumia'ları saymıyorum.
Tabii.
Ee, orada seçenek çok fazla.
Hı hı.
Tamam, bununla şeyin altında kalınmış. O, o seriden, o üst segmentten uzak durulmuş.
Ayrılmış ama orada da rakipler var.
Şimdi orada oyunu yine bozan bu General Mobile Discovery oldu.
Hı hı.
Ee, dört G oldu, şey oldu, Android One olan oldu.
dört G modeli oldu. Hı hı. Hı hı.
Ee, o yedi yüz T L'ye satıyor. Hemen hemen aynı donanımı satıyor üstelik.
Özellikleri çok benziyor, evet.
Ee, şey bilmiyorum, ben test etmedim sonuçta onun kamerasını nedir, ne değildir ya da ekranının güzelliğinden falan ona bir yorum yapamam.
Hı hı.
Sadece yedi yüz T L ile yani orada bir yüz elli liralık bir fark koyuyor. Onun silahı, ikinci silahı işte şu Android One dedim ya. Ya iki sene boyunca Android'i güncel.
O zaten şu anda beş bir bir ile mi öyle bir şeyle geliyor yani.
Tabii her zaman en güncel Android olacak.
Hı hı.
Ya iki sene diyorlar. Hani bu iyi bir yani tabii Google kendi Nexus'larında iki sene demiyor neredeyse.
Google'la anlaşılmış tabii orada. Hı hı. Hı hı.
Ee, o işte bunların zorlayacağı, zorlanacağı tarafı bunlar çünkü ona yetişemezler. İşte şu anda bile hani şey yine iyiymiş yani beşin gelmesi hala gelmeyen marka telefon var.
Hı hı. Doğru.
Ee, ama hani orada işte General Mobile'ın bir çalımı söz konusu. Tabii onlar da bu fiyatları ne kadar koruyabilecekler ona da, ona da bakacağız. Ee, biliyorsun Discovery'de öyle olmuştu. Sonra fiyatı artmıştı.
Hı
Ee, ama şu anki durumda Casper'ın hani şey yapıp dediğim gibi Android ya bir an önce buna beşi getirsin en azından ki e, şey densin hani bak bizde de zaten beşe geçtik diyebilsin.
hı. Hı. Doğru.
Ee, evet bir de işte fiyatına ince ayar gerekecek bu rekabet koşulları yüzünden.
En azından oradaki açık kapanmış olur. Hı hı.
Yoksa yine hani bunu bin liralara satmayarak tabii zaten satamazsın çünkü içindeki donanım belli.
Hı hı.
Hani e, işte dediğim gibi M T K'nın sekiz e, çekirdekli iki gigahertzlik işlemcisini bu fiyatlara sunan bir marka o zaman sen, senden benchmark'ta daha iyi.
E tabii canım. Hı hı.
Ama ben olsam hani benchmark'tan ziyade ya bunlara para verirken birazcık tipine de bakarım.
Abi şuraya şekline bak. Ee, Ekranı zaten açıp baktığında hani güzel olduğunu görüyorsun.
Ekranına bakarım.
Ağırlığı vesairesi, şöyle yapısı, sağlamlığı falan gayet güzel yerinde.
Hmm. Ya düzgün bir ürün olmuş.
Hani belki sadece şu arka dokuyu sevmeyenler olabilir. Ee, çünkü hani deri olsa hadi ona daha neyse diyeceğim de plastik ve deri şey olunca böyle bir garip hissettirdi bana.
Deri olamaz zaten. Ya ben şey seviyorum. Bunun böyle olduğu için elinden kayması zorlaşıyor.
Doğru.
Ben o yüzden böyle seviyorum mesela.
Doğru. Kaygan olmamayanları ben de nispeten tercih ediyorum.
Hı hı. Ee, valla V altı bir dedim ya, bir de X modeli var beş buçuk inç ama bence bu tercih edilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ha şeyde rekabette hangisi tercih edilir o biraz da izleyicilerin e, te-, kendi tercihleri.
Doğru.
Ama sonuçta bir düzgün bir oyuncu daha. Bu yine dediğim gibi geçen senenin e, telefonlarından daha iyi telefonlar geliyor şu an iki bin on beş yılında.
Hı hı. İstersen kısaca bir kutu içeriğini de söyleyelim.
Tabii.
Çünkü ekstra bak kulaklık şeyleri falan da çıkıyor.
Evet, kulaklığın şey, e, kulağına uygun olan başlıklarını sen takıyorsun.
Hı hı.
Burada bir kulaklığı var. Adaptörü çıkıyor. E, her zaman olduğu gibi bir tane koruma şeysi çıkıyor.
Hı hı. Arkaya da bir tane koruması var.
E, istersen yapıştır. E, evet, bir de bu şunu takmaya hiç gerek yok. Bence bu, bu, bu güzel de değil bence.
Gerek yok bence de. Hı hı.
Artık hani kendi arkası zaten bunun sağlam. Şey, çizilmez yani kolay kolay.
Doğru.
E, parlak olsaydı hani üstünde çok fazla çizik oluyordu.
Hı hı.
E, yok mat zaten. E, bu da öyle.
Doğru söylüyorsun.
Gerek yok yani takmaya. Ben taktım, çıkardım sonra, hoşuma gitmedi.
Hı hı.
E, böyle kutu içerisinde bir eksik göremedim.
Ha, dediğin gibi yani şu fiyatı falan biraz toparlarlarsa aslında gayet güzel telefon.
Hı. Bir de işte beş çabuk gelmeli buna.
Doğru.
Çünkü rekabet onu e, şart koşuyor.
Ama bilmiyorum işte uzaktan bir işaretini verdi Casper.
Evet.
Ee, hani genelde beklenmiyordu Türk firmalarından.
Yalnız şöyle gel işaret verdi de indirebildin mi? İndiremedin.
İndiremedim. Daha yükleyemedim ama var yani görünüyor.
Hmm.
Ee, bir önceki güncellemede de zaten Android beş sıfır Lollipop'tan önceki son güncelleme falan diye yazmışlar.
Hmm.
Ama herhalde sunucularımı yüklü artık yoğun nedir bir türlü.
Evet. İşte yine bunun bu da hani kabul edilebilecek bir şey değil.
Bu da bir problem tabii doğru.
Evet.
Yani onu sen gördüğün zaman yükle deyip yüklemen lazım.
Bunlara dikkat etmeleri lazım. Hı hı.
Değil mi?
Evet. Durum bu Hamdi.
Peki Murat.
Casper Via V altı.
Evet. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.